Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdiden söyleyeyim, iki part şeklinde çekmek zorunda kaldım teknik sıkıntılardan dolayı. Kusura bakmayın lütfen bu sıkıntılardan dolayı. Kahve videosunu şimdi çekeceğim. Bu videodan sonra tarot videosunu da izleyebilirsiniz. Aynı zaten videoya koyacağım. Şimdi izninizle sevgili Kova burcu arkadaşlarım, başlamadan önce şunu da söylemek istiyorum. Bana özel açılım yaptırmak isteyenler, ayrıyeten soru sormak isteyenler melinfalları@hotmail.com mail adresinden bana ulaşabilirler. Şimdi kahve falınızı açacağım sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Hemen açmak istiyorum. Ne niyet ettiyseniz olacak sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Hatta böyle içinizi boşaltarak, yani içinizdeki sıkıntıları boşaltarak gerçekleştireceksiniz bu dileklerinizi. Demek ki hani bu sıkıntılarınızın bitmesiyle alakalı bir dilek de olabilir. Bakın bütün sıkıntılarınızı atlatmışsınız. O kadar güzel ki, o kadar ferah ki içiniz. Bu ay inşallah 3 yol çıkmış sizin için. Hatta 2 yol birbirine bağlanıyor. Demek ki bir isteğiniz hem maddi hem manevi olarak sanırım bir isteğiniz var. Bu istek hani birbirine bağlanıyor. Biri olursa diğeri de olacak. Öyle söylüyorum size. Öyle söyleyeyim size. 2 çıkmış. Bakın. Hemen size de göstermek istiyorum. Şurada bir 2 çıkmış. Bu 2 Şubat'tan sonra olabilir ya da 2 hafta sonra olabilir. Yani Şubat'ın ikinci haftasından sonra bu dileğinizin gerçekleşmesini bekleyebilirsiniz. Gül çıkmış sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Bir sanırım bu ay içerisinde bir hediye alacaksınız. Yani partnerleri olan arkadaşlarım için söylemek istiyorum. Bu ay partnerinizden hediye alacağınız gözüküyor. Hatta böyle romantik, bayağı romantik bir hediye. Onu söyleyebilirim. Partnerinizin içinde M, küçük M harfi varsa, yani baş harfinde ya da soy isminin baş harfinde değil de ismin içinde M harfi varsa partneriniz hani olduğu gözüküyor. İsmin içinde küçük M ya da soy ismin içinde küçük M olduğu gözüküyor. Bakıyorum hemen. Çantayı almışsınız sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Yani artık bir şeyler yapmak için harekete mi geçeceksiniz? Yani bir şeyler planlıyormuşsunuz kendi kafanızda. Bunu bunu yapmak istiyorum, şunu şunu yapmak istiyorum diye kendi kafanızda planlamışsınız. Artık bu planları bence hayata geçireceksiniz. Kafanızdaki ve gönlünüzdeki planları artık hayata geçirmeniz söz konusu gibi geldi bana.
Yapmaya cesaret bulamamışsınız ya da vakit bulamamışsınız. Hani bir atılım gerçekleştirmemişsiniz bu isteğinizle alakalı. Ama artık bir atılım gerçekleştireceğiniz gözüküyor. Sevgili Kova burcu arkadaşlarım. İki tane güzel haberiniz gözüküyor. Bakın güzel kuşlarınız var. Şöyle aşağıda göstereyim şu kısımda. Kuşlarınız gözüküyor. Ama bu Şubat ayının sonlarına doğru, hatta Mart ayının başlarına doğru gibi geldi bu haber bana. Hani o zaman ulaşacak elinize gibi. Bir tanesi bakın yanında anahtar var. Bu anahtar bence bir şeyin sahibi mi olmak istiyorsunuz? Mesela araba almak istiyorsunuz ama araba bulamıyorsunuz. Her yerde mesela karış karış arıyorsunuz güzel arabayı, o olabilir. Ya da ev, aynı şekilde ev arıyorsunuzdur ama istediğiniz tarzda ev bulamıyorsunuzdur. Onun haberini alacak olabilirsiniz. O evin haberi gelecek olabilir. Bir tanesi de manevi anlamda sanki bir haber söz konusu. Bu da bekar Kova burcu arkadaşlarım için de birinden hoşlanıyorsunuzdur. Çünkü iki farklı yerde bunlar. Hem maddi hem manevi olarak algılıyorum ben bunu. Dediğim gibi manevi olarak da birinden hoşlanıyorsunuzdur. Hani hoşlandığınız kişiden haber almak istiyorsunuzdur. Onun haberi olabilir diye düşündüm şu anda. Öyle hissettim. Küçük küçük balıklarınız söz konusu. Güzel küçük küçük paralar alacaksınız. Öyle hissediyorum. Sevgili Kova burcu arkadaşlarım, sanki böyle balık burcundan biri mi söz konusu hayatınızda? Sanki balık burcundan biri varmış gibi geldi bana. A harfiyle başlıyor. Ya isminin içinde ya da soy isminin, yani ya isminin baş harfi ya da soy isminin baş harfinde böyle biri söz konusu hayatınızda bence, yoksa da yeni tanışacaksınız gibi geldi. Ama duygusallığı sizi boğabilir sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Yani o hayatınızda olan kişi mi bilmiyorum. Eğer yoksa da tanışacağınız bir kişi demiştim bu ay içerisinde. Bu insanın hani sanki çok duygusallığı sizi boğuyormuş gibi geldi. Yani hani o kadar çok duygusal ki siz boğuluyorsunuz gibi geldi. Ama iyi bir insan, yani kötü bir insan değil. Bu arada bekar Kova burcu arkadaşlarım için de belki de balık burcundan biri, bir partner adayı çıkabilir karşınıza bu ay. Onu gördüm.
Baykuş çıkmış. Sanki sizi izleyen, her şekilde gözetleyen biri varmış gibi. O baykuş da göstermek istiyorum. Bakın baykuş var gibi. Sizi böyle her yerden izleyen, her yerden gözetleyen biri var gibi. Yani ama bence bu kötü niyetli bir insan. Yani her hareketinizi gözlüyormuş gibi, iyi kötü bütün hareketlerinizi sizi takip ediyormuş gibi geldi bana. İsmin içinde B harfi olduğunu düşünüyorum. B ya da E harfi olduğunu düşünüyorum. İkisinden biri. Böyle biri söz konusu. Bu insana dikkat edin derim. Biraz kötü niyetli gibi geldi bana. Hemen bakıyorum size. Ama içinizin çok ferah ve temiz olduğunu görüyorum. Gerçekten güzel paralar alacağınızı görüyorum. Maddi anlamda da güzel paralar gelecek size bu ay içerisinde çalışıyorsanız eğer. Çalışmayan arkadaşlarım için de güzel iş fırsatları söz konusu olabilir. Birden fazla iş başvurusu yapan arkadaşlarım için iki yerden iş başvurusu geleceği gözüküyor. Bakıyorum. Evet, iki yerden iş başvurusu var gibi. Çünkü iki tane kısmet böyle yan yana çıkmış. Bir değil iki tane iş başvurusunun yanıtını alabilirsiniz. Hatta bu hani hangisini seçsem diye bir kararsızlık yaşayacak olabilirsiniz. Ama mantığınızın sizi götürdüğü yere gidin diye tavsiye verebilirim size. Bakıyorum hemen. Böyle oklar çıkmış. Yani oklar böyle bir yeri gösteriyor gibi. F harfi var. Böyle büyük F harfi var. Oklar orayı gösteriyormuş gibi. Yani bu F harfli insan sanki hayatınızın bir kısmında, yani bir önemli bir kısmında gibi. Çünkü oklar, bütün oklar hani o F harfini gösteriyor gibi. Hayatınızın merkezine aldığınız insan olabilir bu F harfi. Bu insandan <coughs> böyle bir şaşıracağınız bir şey alacaksınız gibi geldi. Ya hediye ya bu olay, bu insanla ilgili bir şaşırtıcı bir olay. Sanki bir şaşırıyorsunuz gibi geldi bana. Bu hayatınızın merkezine koyduğunuz biri diyeyim tekrardan. Size de yıldız çıkmış sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Terazi burcuna da çıkmıştı. Demek ki siz de bu ayın şanslılarındansınız. Öyle gördüm. Çok güzel. Bakın hem aşk anlamında hem manevi anlamda, hem aşk anlamında hem maddi anlamda güzel fırsatlarınızın olacağı. Bakın şurada hem yıldız, hem yıldız hem kalp var. Demek ki Bu ay hem maddi anlamda hem de manevi anlamda, ilişki anlamında güzel fırsatlar karşınıza çıkacak gibi geldi bana sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Tabağınıza da bakayım. Ama bütün sıkıntılarınızı atmanıza çok sevindim. Çok güzel bir fincan oldu. Gerçekten çok güzel bir fal oldu. Ben çok beğendim falınızı. İnşallah öyle olur tabii ki. Ben hislerime göre tabii ki her zaman söylüyorum. Ben bilemem tabii ki. Sadece hislerime göre sizi yönlendirebilirim anca. Ailede de sanki böyle yeni birinin yani bebek doğuracak bir insan var. Bu siz de olabilirsiniz. Onun bir güzel bir neşesi çıkmış. Böyle çok güzel böyle bir kalabalık var. Sanki bebekle alakalı bir toplanma söz konusu. Doğum mu olacak ya da böyle bebeğinizle alakalı bir kutlama mı var? Böyle bir sevinme şeyi var yani. Durumu söz konusu. Bebeğinizle alakalı sünnet olabilir ya da doğum olabilir dediğim gibi. Çok güzel bir fal çıkmış sizin için sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Bir dahaki ay görüşmek üzere. Şimdi tarot kısmına geçelim. Hoşça kalın. Dinlemeyi unutmayın tarot kısmını da. Evet sevgili Kova burcu arkadaşlarım, sizin için tarot kartlarımı seçeceğim. Hemen izninizle. Şöyle. Şöyle. Dünya kartı çıkmış sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Acaba bir seyahate mi gitmek istiyorsunuz? Yurt dışında bir seyahate mi gitmek istiyorsunuz? Böyle bir planınız, bir hayaliniz mi var? Bu hayaliniz gerçek olacak, bu planlarınız gerçek olacak. Planlıyorsanız da güzel bir gezi olacak sizin için. İş ya da diğer hani özel anlamda, özel hayat anlamında güzel bir tatil olacak, güzel bir seyahat sizi beklemekte ya da bir şeyler için planlar mı yapıyorsunuz? Maddi manevi bir planlar söz konusu. Dediğim gibi maddi anlamda güzel ortaklıklar olabilir. Ortaklık mı kurmak istiyorsanız ortaklık kuracaksınız. Ya da dediğim gibi bir yerden paramı almak istiyorsanız paranızı alacaksınız. Ya da güzel bir iş yapmak mı istiyorsunuz, güzel bir iş yapacaksınız. Ya da sizin için gönlünüze göre bir iş mi arıyorsunuz, o iş olacak. Siz zaten başarılı bir insansınız. Bu başarınızla bu ayda güzel işler başaracağınızı düşünüyorum.
Bazı sorumluluklar alıp güzel işler başaracağınızı düşünüyorum maddi manevi anlamda. Ya da bu şey de olabilir, bekar Kova burcu arkadaşlarım gönlünüze göre, kafanıza göre güzel bir kişinin karşınıza çıkması olabilir. Ya da dediğim gibi ilişkisi olan arkadaşlarım için de ciddi atılımlar olabilir. Böyle bir planınız varsa, evlilik gibi bir planınız varsa ya da ciddi atılımlar yapmak istiyorsanız bu ay harika bir ay olacak sizin için. Dünya kartı bunu da sembolize etmekte. Ne planlıyorsanız, ne hayal ediyorsanız bu ay tamamen gerçekleşmese bile bir ciddi atılımlar söz konusu olacak. Hayaliniz, isteğiniz ve planlarınız doğrultusunda güzel bir atılımlar söz konusu olacak. Bakalım. Harika. Zaten dediğim gibi güzel atılımlar söz konusuydu. Güzel başarılar, planların gerçekleşmesi söz konusuydu. Bu kartta da değnek ası kartıyla da bunu desteklemiş oluyorum. Güzel planlarınız varsa bakın cesaretle o işe girebilirsiniz. Şöyle olabilir. Şöyle yapayım, daha açıklayıcı olur. Bakın bekarsanız ya birinden hoşlanıyorsanız o cesaretle o cesareti kendinizde bulup bu ay o insana açılabilirsiniz. Bakın güzel olumlu sonuç alacaksınız karşı taraftan da ya da bekarsanız birden birine aşık olup güzel bir sonuç elde edeceksiniz. Hatta dünyanız yapacaksınız o insanı ve aynı şekilde güzel ilişkiye başlama olasılığı olabilir. Ya da hani dediğim gibi hoşlandığınız insana açılacaksınız ve güzel karşıdan da güzel sonuçlar alacaksınız. Dünya kartıyla güzel bir şeylere başlama durumu söz konusu olabilir. Ya da iş hayatında yeni bir işe girmek istiyorsunuz ama hani o iş bana uymaz mı, uyar mı diye korku içerisinde olabilirsiniz. Bakın dünya kartıyla güzel şeyler söz konusu olacak. Değnek ası kartıyla da bir cesaretle o işe başlayabilirsiniz. Dünya kartı da bu işlerin olumlu gideceğini gösterir. Güzel başarılar elde edeceğinizi gösterir. Ya da bir iş görüşmesine gideceksinizdir. İşi olmayan Kova burcu arkadaşlarım için bir iş görüşmesine gideceksinizdir. Ama gitmeye korkuyorsunuzdur. O cesaretle gideceksiniz. Cesaretinizi toplayıp güzel başlangıçlar elde edebilirsiniz. Yeni başlangıçlar bakın tasdikliyor dünya kartı da her şeyin başarılı ve zaferle bir şekilde sonuçlanacağını, güzel başlangıçlar yapacağınızı sembolize ediyor. Harika çıkmış ya. Ben harika beğendim şu ana kadar. Çok beğendim yani. Bakalım üçüncü kartım ne diyor? Dediğim gibi seyahatler var demiştim. Dünya kartıyla bir yerlere seyahat edeceksiniz demiştim. Bakın tılsım ikilisi kartımla da bunu desteklemiş oluyorum. Bir seyahat söz konusu. Bu ay sizin için bence dünya kartı da diyor. Dünya seyahati, yani yurt dışı seyahati söz konusu olacak. Ya özel hayatınızda ya da <clears throat> iş için planlıyorsanız İnşallah gideceksiniz ve güzel vakitler geçireceksiniz. Eğleneceksiniz yani bu gittiğiniz yerde, şehirde, ülkede daha doğrusu, yanlış söylemeyeyim. Ya da şöyle bir şey olabilir. Her şeyin iyi gitmesiyle bakın kendinizi yavaş yavaş değiştirecek olabilirsiniz. Kötü giden durumunuzu değiştirecek olabilirsiniz. Evet, zamanında bir şeyler yaşamış olabilirsiniz. Kötü bir şeyler yaşamış olabilirsiniz. Ama artık bakın güzel gelişmeler söz konusu. Artık bir şeylerin yavaş yavaş değişmeye başladığını görebilirsiniz ve bununla beraber siz de kendinizi güzel, olumlu bir şekilde geliştirecek olabilirsiniz. Bakın bazen şeyde düşünüyor olabilirsiniz. Maddi durumum iyiyken manevi durumum kötü, manevi durumum iyiyken maddi durumum kötü dediğiniz olaylar olmuş olabilir. Bakın bu ikisini, bakın maddi manevi nasıl dengeliyorsunuz? Dengeleme söz konusu olacak olabilir. Sevgili Kova burcu arkadaşlarım, çok çok beğendim kart açılımınızı. İnşallah harika bir ay geçirirsiniz diyorum. Devam edeyim ya da dediğim gibi demin de demiştim ya, eski sevgiliyi bekliyorsunuz, hani eski sevgiliyi bekliyorsunuzdur. Ha bir cesaret bekliyorsunuzdur kendinize, bir deli cesareti diyoruz ya, bir anda sirkelenip ben bu insana yazmalıyım diyeceğiniz bir ay olabilir. Eski partnerlerini bekleyen arkadaşlarım için siz bir atılım göstereceksiniz gibi duruyor sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Ha bir gayret, ha bir cesaret, bir deli cesaretiyle o karşınızdaki insana yazacaksınız, eski partnerinize ve güzel geri dönüşler alacaksınız bu ay içerisinde. Barışmalar söz konusu olabilir. Bakın tılsım ikilisi kartımla da yazılı mesajlar, yani sosyal medya aracılığıyla bir Nasıl söyleyeyim size, bir barışma söz konusu olabilir, bir görüşmeniz söz konusu olabilir. Ama bakın dünya kartında da bunun olumlu ve başarılı bir şekilde sonuçlanacağını görebiliyoruz. Yani barışmanız söz konusu. Ya ben çok beğendim kartınızı. Tekrar hani kart açılımınızı tekrar söylemek istiyorum. Zaten inanılmaz güzel enerji alıyordum zaten bugün sizden. Güzel, bakın ya da şöyle de olabilir, hem maddi hem manevi konuda başarı sağlayabilirsiniz. Bu cesaretinizle maddi durumunuz, yani hem maddi durumunuzu hem manevi durumunuzu bu cesaretle bir şeyler başarabilirsiniz. Bir cesaret gösterip, bir atılım gösterip güzel başlangıçlar yaratabilirsiniz kendinize. Bakın çünkü o insan, hani manevi durum içinde size gelecek olan insana siz zaten dünyanızı vermeye hazırsınız. Yani o insan, gelecek olan insan şanslı olduğunu bilmeli bence. Çünkü siz zaten dünyanızı vermeye hazırsınız o insana. Ki zaten bence bunu bilecek karşınızdaki insanda, hem bekar Kova burcu arkadaşlarım için, evli olan arkadaşlarım için de aynı şey geçerli. Aranızda bir küslük olabilir, yani küslük olmuş olabilir. Ha bir cesaretle kalbini kazanacak olabilirsiniz. Yani bu ay sizin için sizin bir şeyler atılım yapmanız gerekiyor. Bir şeylere sizin bir cesaret edip bir başlamanız gerekiyor ve bunun zaten karşılığını bakın bu kartlarla da gördüğümüz üzere alacaksınız. Yani bir şeylerden, hani bir şeyleri başlatmaktan kesinlikle korkmayın bu ay. Acabaları düşünmeyin çünkü bu iki kartla da birbirlerini tasdikliyorlar zaten. Güzel girişimler söz konusu, güzel başarılar söz konusu olacak. Hadi dediğiniz bir, hadi bir cesaretle bir gideyim dediğiniz olaylara gidin bence. Çünkü güzel sonuçlar alacaksınız. Dediğim gibi evli olan arkadaşlarıma devam edeyim. Evli olan arkadaşlarım dediğim gibi partnerlerinizle bir kavga, bir tartışma yaşamış olabilirsiniz geçmişte ama bir yaşamışsınız. Aranızda küçük ufak kırgınlıklar söz konusu olabilir. Hadi bir cesaretle gideyim de onun gönlünü alayım, ben o insanı seviyorum dediğiniz bir ay ve gerçekten de o cesaretle karşınızdaki kişinin gönlünü alacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz. Çünkü siz zaten onu dünyası, hani onu dünyanız olarak görüyorsunuz ve karşınızdaki insan da sizi öyle. Yani gerçekten de bir uyum içerisinde olduğunuzu görüyorum.
Her şey yerine oturacak. Hem maddi hem manevi anlamda güzel dengelenmeler söz konusu olacak. Güzel değişimler söz konusu olacak. Yani kendinizle ilgili güzel değişimler söz konusu olabilir. Ya da kötü alışkanlıklarınız varsa ya bırakamıyorsanız bırakamıyorsunuzdur uzun zamandır ama bırakmak istiyorsunuzdur. Onun bir başlangıcı olabilir. Hani yavaş yavaş kötü alışkanlıklarınızı bırakacaksınız sevgili Kova burcu arkadaşlarım. İnşallah kartım bunu söylüyor ya da ben öyle hissediyorum. Kötü alışkanlıklarınızı bırakacaksınız ve her şey yoluna gidecek, yolunda olacak gibi hissediyorum. Sevgili Kova burcu arkadaşlarım, şimdi sizin için melek kartımı seçmek istiyorum. Güvendesin. Sen ve tüm sevdiklerin tamamıyla güvendesiniz. Şimdi ve her zaman çıktı. Bu Oğlak Burcu'na da çıkmıştı sanırım. Size de çıktı. Güvendesiniz sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Yani kendinize güvenin lütfen. Bir deli cesareti gösterin. Bakın melek kartlarımda sizi tasdikledi. Güvendesiniz. Yani korkmayın diyor. Bir atılım yapın diyor. Sevgili Kova burcu arkadaşlarım, benden de bu kadar. Bir dahaki ay görüşmek üzere. Hepinizi çok çok öpüyorum. Sizi musmutlu, harika bir şekilde görürüm inşallah. Eğer yorumlarım çıkarsa lütfen videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Eğer beğendiyseniz hem beğenme tuşuna hem de beğenme tuşuna basmayı hem de paylaşmayı unutmayın sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Ayrıca yorumlarınızı okumak için de sabırsızlanıyorum. Hepinizi çok çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.